Selam arkadaşlar. on ikinci sınıf fizik kazanım kavramı Altınoğlu testini çözeceğiz. Basit harmonik hareket konusunda bir testimiz. Birinci sorumuz. Denge konumuna eşit uzaklıktaki iki nokta arasında yapılan titreşim hareketine basit harmonik hareket denir. Buna göre aşağıda verilen örneklerden hangisi basit harmonik harekete örnek değildir diye soruyor. Yay sarkacını ve basit sarkacı basit harmonik harekete örnek verebiliriz. Bir denge konumundan eşit uzaklıktaki iki nokta arasında bu şekilde gidip gelme hareketi yapan harekete basit harmonik hareket denir. Burada da yine aynısı. Denge konumu burası. Denge konumundan iki nokta eşit uzaklıktaki iki nokta arasına bu şekilde gidip gelme hareketine basit harmonik hareket diyoruz. Hangisi örnek değildir diyordu. Çocuk parkındaki salıncak buna örnektir. Luna Park'taki gondol buna örnektir. Mızrapla vurulmuş saz teli de aynısı. Denge konumundan sağa ve sola eşit uzaklıkta gidip gelme hareketi yapar. Sarkaçlı duvar saati de evet öyledir ama dairesel pistte dönen araç çembersel hareket yapmaktadır. Bir Edirne. Basit harmonik hareket yapan bir cisim için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Hızın değeri sabit değildir. Evet, doğru. Şu örneği inceleyecek olursak uç noktalarda hız sıfır olur. Bakın bu grafiğe göre de uç noktalarda hız sıfır olur. Tam denge noktasından geçtiğinde ise hız maksimum olur. İsterseniz şurada yavaş yavaş ilerletelim. Tam maksimum uzanımdayken hız geçici olarak sıfır oldu. Daha sonra tekrar hız artıyor bakın aşağıda. Tam denge noktasından geçerken maksimum hız değeri olan sıfır nokta yüz metre bölü saniye hıza ulaşacaktır. Bakın yüz oldu. Tekrar yukarı doğru çıkarken hız değeri azalacak azalacak ve sıfır değerine gelecektir. Evet bakın sıfır oldu ve tekrar aşağı doğru hızlanacaktır. Tekrar eski haline getirelim. Yani hızın değeri sabit değildir, doğru. Kuvvet denge konumundan uzaklaştıkça azalır. Şimdi kuvvet grafiğine bakalım. Denge konumundan uzaklaştıkça kuvvet daha da çok artıyor arkadaşlar. Çünkü yayı ya sıkıştırıyor ya da gevşeltiyor. Yine yavaş çekim yapın. Bakın denge konumundan maksimum uzaklıktayken kuvvet maksimum olmuştu. beş yüz Newton olmuştu. Denge konumuna yaklaştıkça, tam orta noktaya yaklaştıkça geri çağırıcı kuvvet, yani yay kuvveti artık sıfır oluyor ve tekrar uzadıkça da geri çağırıcı kuvveti oluşturan yay kuvveti maksimum değere ulaşacaktır. Hatta şurada maksimum değere ulaştığında durdurmaya çalışayım.
Evet. Maksimum değer denge noktasından maksimum uzaklıktayken, yani genlik kadarken uzanım genlik kadarken e, kuvvet maksimum değerdedir. Denge noktasındayken kuvvet sıfırdır. İsterseniz onu da görelim yine. Tam denge noktasındayken e, kuvvetin sıfır olduğuna bakalım. Geçti ama işte sıfırdır arkadaşlar. Getirelim sorumuza. Kuvvet denge konumundan uzaklaştıkça azalır. Ee, hayır, tam tersine artar olacaktı. Cevabımız budur. Yanlış olan. Yine diğerlerini okuyalım. Hız denge konumunda maksimumdur. Evet, hız denge konumunda maksimumdur. E, isterseniz demin bakmıştık gerçi de tekrar bakabiliriz. Hız grafiğine geldim. Devam et diyorum. Bakın hızlı çekim yapalım. Ee, tam şu denge konumundan geçsin. Evet. Hız tam denge konumundan geçerken maksimum değer olan sıfır nokta yüz olur. Tabi denge konumunu kaçırdığımız için değer bu değer gösteriyor. Bu doğru. İvme vektörü her zaman denge konumuna yöneliktir. İvme kuvvetle aynı yönlüdür. Kuvvet her zaman, aslında kuvvete bakalım önce. Ee, kuvvet her zaman denge noktasına doğrudur. Çünkü burada yay uzuyor. Yay uzadığı için kuvvet, e, yay kuvveti geriye doğru çekiyor. Denge konumuna doğru. Devam edelim. Burada da yay sıkıştığı için geri çağırıcı kuvvet, yani yayın o e, sıkıştığı için geriye doğru kuvveti yine denge noktasına doğrudur. Yani her zaman geri çağırıcı kuvvet cisimden denge noktasına doğrudur. Bakın her defasında kuvvetin yönü denge noktasına doğrudur. Dolayısıyla ivme vektörü de kuvveti takip eder. Çünkü ivmeyi oluşturan sebep kuvvettir ya. Ondan e, kuvvetle aynı yönlüdür. İvme de her zaman denge konumuna doğrudur. İvme vektörü her zaman denge konumuna yöneliktir. Evet. Geri çağırıcı kuvvet uzanıma bağlı olarak değişir. Evet. Uzanım maksimum olunca kuvvet de maksimum oluyor. Tekrar inceleyelim isterseniz. Kuvvete geleyim. Uzanım maksimum olunca kuvvet de maksimum oluyor. Şuradan bakalım. Evet. Uzanım şu anda maksimum. Kuvvet de maksimum değerde. Cevabımız Bursa demiştik zaten. Diğer sorumuz. Üçüncü soru. O noktasından K noktasına doğru harekete geçen cisim K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre cisim M noktasından geçerken Geri çağırıcı kuvvet F, ivme A ve hız vektörleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Eğer cisim bu tarafa O'dan K'ya doğru gidiyorsa hız vektörü şöyle olur. E, kuvvet vektörü ve ivme vektörü aynı yönlüdür dedik ve denge konumuna göre doğrudur dedik. İvme vektörü de kuvvet vektörü de böyle olur. Böyle bir şey var mı bakıyoruz. Evet, Adana'da var. Veya şöyle bir şey olabilirdi. Eğer K'dan O'ya doğru gidiyorduysa bu cisim şu halde ise hız vektörü de bu tarafa olur. Kuvvet vektörü de bu tarafa olur. İvme vektörü de bu tarafa olurdu. Ama e, olabilir demiş. Bu diğerini almış. O nedenle cevabımız Adana. Diğer sorumuz. Dördüncü sorumuz. Bir cisim K N arasında on iki saniyelik periyotla basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre cisim şekildeki konumdan geçtikten on beş saniye sonra nerede olur diye soruyor. K'dan O'ya çeyrek periyot, O'dan N'ye çeyrek periyotta ve tekrar N'den O'ya ve O'dan K'ya çeyrek periyotlarda gider. Ama bize bu çeyrek periyotların arasında da bir e, nokta koyduğu için onları da ayırmamız lazım. Şuradan şuraya e, T bölü altı sürede gelirken şuradan şuraya daha kısa sürede gelir ve T bölü on iki saniyede gelir. Buradan buraya da T bölü on iki saniyede gelir. Buradan buraya T bölü altı saniye. Bunun buradan buraya da yine bunun benzer şekilde gidecektir. T bölü altı periyotta buradan, T bölü on iki periyotta buradan, T bölü on iki de buradan, T bölü altı da buradan buraya döner. E, periyot on iki ise eğer on iki bölü altıdan burayı iki saniyede alır. E, on iki bölü on ikiden burayı bir saniyede, burayı da bir saniyede, burayı da iki saniyede. Buradan buraya da yine te, dönüşte de yine iki saniye. Buradan buraya bir, buradan buraya bir, buradan buraya iki ve iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki olarak e, tam periyodu tamamlar. Şimdi L'den başlayıp tekrar L'ye geldiğine göre on iki saniye geçer. Daha sonra ne tarafa doğru gidiyor? Bu tarafa doğru gidiyor. E, şuraya geldiğinde on üç saniye olur. Şuraya geldiğinde on dört saniye olur. E, on beş saniye diyordu. Tam ortaya geldiğinde on beş saniye geçmiş olur. M N arası olur cevabımız. Beşinci soru. Düşey K N noktaları arasında basit harmonik hareketi yapan tenis topu L noktasından O'ya T bir. L noktasından O'ya. Evet. M noktasından N'ye T iki. M noktasından N'ye T iki sürede gidiyor, geliyor. Buna göre T bir bölü T iki oranı kaçtır demiş. T bir bölü T iki oranını soruyor. Demin arkadaşlar on iki saniyelik periyoda göre yapmıştık. E, şurasını iki saniyede, şurasını bir saniyede, şurasını bir saniyede, şurasını iki saniyede gidiyordu. Buna göre yaparsak eğer T bir bir, T iki de iki olur. bir bölü ikidir cevabımız. K N noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cisim M noktasından geçtikten altı saniye sonra K noktasından geçiyor. Evet, altı saniye sürmüş burası. E, buna göre cismin periyodu kaç saniyedir demiş. Şimdi şurasını T bölü on iki saniyede geçiyordu. Şurasını da periyodun on ikide birini kadar sürede geçiyordu. Şurayı da periyodun altıda biri saniyede geçiyordu. Bunları toplarsak eğer altı saniye buna eşittir işte. Ee, daha sonra da T'yi çekeriz. Şunu iki ile paydayı genişletirsek iki T artı T artı T'den bölü on iki olur. Ee, yani çünkü paydaları işledik. dört T bölü on iki olur. Onu da sadeleştirirsek arkadaşlar üç bölü şey pardon bir bölü üç T olur. bir bölü üç, daha doğrusu T bölü üç, T bölü üç eşit altı olursa buradan T arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsak on sekiz saniye olarak buluruz T'yi. Yedinci soru. A C noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cismin maksimum hızı V M, B noktasındaki hızı V B'dir. Buna göre hızların büyüklükleri oranı V B, V M bölü V B kaçtır diye sormuş. Önce basit harmonik harekette hız bağıntısını bir yazalım. Genliğin karesi bölü uzanımın karesidir. Herhangi bir uzanımdaki hızını bulmak için. Ee, burada öncelikle V M'yi bulalım. Yani maksimumu bulalım. Maksimumda biliyoruz ki x sıfır olur. Yani genlik uzanım sıfır iken maksimum hız değerine sahip olur. O nedenle V çarpı e, R'si kaçtı bunun? beşti. beşin karesi eksi e, sıfırın karesi. Yazmaya gerek yok da. beşin, beşin e, karesiyle karekök götürür ve beş V şeklinde kalır maksimum e, hız. Geldik V B'deki hıza. Yine aynısı omega e, R kare beşin karesiydi. Eksi B noktasındaki uzanımdaki dörtmüş. E, dördün karesi diyeceğiz. Bakalım orada hız değerimiz kaç olacak? V karekök yirmi beşten e, yirmi beş eksi dört kere dört on altı olur. Ve V karekök yirmi beşten on altı çıkarsak dokuz kalır. Karekökten çıkartırsak dokuzu da üç V şeklinde bir değer alır.
Ee, ve arkadaşlar şöyle V'ler de sadeleşince beş bölü üç diye bir oran kaldı. Cevabımız Denizli. Basit harmonik hareket yapan cismin maksimum ivmesi otuz altı santimetre bölü saniye kare, genliği ise dört santimetredir. Buna göre cismin cisim denge konumundaki hızı kaç santimetredir diye sormuş. Ee, ivme formülümüz V kare R'ydi. Maksimum ivmesi olduğu için V kare R şeklinde, e, yani genlik kadarken uzanım ivme de maksimum olur. Buradan bulabiliriz. İvmesini vermiş zaten otuz altı. Ee, buradan V kareyi arıyoruz zaten. Çünkü hızda kullanacağız bunu da. Hız formülümüz neydi? V çarpı R kare eksi X kareydi. Şimdi burada e, V'yi bulacağız. R'si kaç? dört. Buradan e, V kare çekersek dört bunun altına bölüm olarak geçer. otuz altı bölü dörtten dokuz olur. Ve V kare dokuz ise V üç şeklinde buluruz. Geldik burada yerine koyacağız. V yerine üç. Ee, denge konumunda maksimum olduğu için denge konumunda x'i sıfır olur. Sadece R, R kare kalır. R karenin de karekökünü alırsak R kalır. R de bildiğimiz gibi dörttü maksimum. Ee, yani genlik dörttü. üç kere dört on iki santimetre bölü saniye olarak cevabımızı buluruz. Basit sarkaç K L noktaları arasında basit harmonik hareketi yapmaktadır. Basit sarkaçta geri çağırıcı kuvvetin sıfır olduğu nokta için yargılarından hangileri doğrudur? Geri çağırıcı kuvvet sıfır. Geri çağırıcı kuvvet tam denge noktasında sıfırdır. İsterseniz şu simülasyonu tekrar inceleyelim. Dikkat ederseniz tam bu denge noktasından geçerken geri çağırıcı kuvvet sıfır olur. Tekrar bakalım, yavaş çekimde durdurayım isterseniz. Heh, geçti ama. Evet. Tam denge noktasında geri çağırıcı kuvvet sıfır oluyor. E, o nedenle bakalım yargıların hangileri doğrudur? Hızı maksimumdur. Evet, tam denge noktasından geçerken hızı maksimum oluyordu. Hız değeri tam denge noktasından geçerken vektörde bakacak olursanız hız vektörüne maksimum doğru. İvmesi sıfırdır. Evet, kuvvetin sıfır olduğu yerde ivme de sıfırdır. İvmeye gelelim. İşte bu tam durduramadığım için sıfıra yakın bir değer bu arkadaşlar. İvme sıfırdır. O da doğru. İpteki gerilme kuvveti maksimumdur. Evet.
Hız değeri maksimum olduğu için merkezcil kuvvet nedeniyle oluşan ip gerilmesi, hatta hem ağırlık kuvveti hem de merkezcil kuvvetle beraber oluşan ip gerilmesi tam bu noktada maksimumdur. O da doğru. Hepsi doğru. onuncu soru. Basit harmonik hareketi yapan özdeş K ve L cisimlerine ait kuvvet konum grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin periyotları oranı kaçtır diye sormuş. Geri çağırıcı kuvvet bağıntısını yazalım. M V kare X'tir. Yani uzanıma bağlı olarak geri çağırıcı kuvvet artacaktır. Şimdi önce K cismi için yazıyorum bunu. F K, yani K cismi için şöyle yazayım. K cismi için F K yüz yirmi iken, kuvvet yüz yirmi iken kütle M kadar, evet. Omega'nın içerisinde içeriğini yazalım. iki pi bölü T K karesi çarpı uzanım. Uzanım kaçken? sıfır nokta dört iken. Eksinin bir önemi yok. Direkt sıfır nokta dört yazacağım. Sadece yön, yön bildirdiği için, kuvvetle uzanım ters olduğu için. O nedenle eksiği dikkate almayacağım. Şimdi aynı şeyi L için de yazacağım. E, kuvvet seksen iken uzanım sıfır nokta altıymış. seksen kütle M, e, omega'nın içeriğini yazıyorum. iki pi bölü T L şeklinde. Çünkü L cismiymiş bu. Karesi çarpı sıfır nokta altı, uzanım sıfır nokta altı iken seksen olduğu için. Şimdi bu iki ifadeyi birbirine oranlarsak e, T K ve T L'yi çekip sonuca ulaşacağız. yüz yirmiyi seksene böldüğümüzde e, üç bölü iki olur. kırk da sadeleşir. üç bölü iki olur. Şunda şu eşittir. M'ler sadeleşti. E, ne kaldı burada? E, iki pi'ler gitti. Sadeleşti. Karesi, kareleriyle beraber tabi. Burada bir bölü T K kal, T K'nın karesi kaldı. Burada da bir bölü T L'nin karesi kaldı. Burada da ne var? dört bölü altı var. Yani iki bölü üç var. Burada da iki bölü üç var. Şimdi bunları içler dışarı çarpımı yaparsak bu üç buraya çarpımı olarak gelir. Ve dokuz bölü şu çarpıda bu iki de buraya çarpımı olarak gelir. dört, dokuz bölü dört eşittir. Bunları da ters çevirebiliriz. Ee, yani T L'nin karesi bölü T K'nın karesi olur. Her iki tarafında karesini alırsak, e, kare kökünü alırsak pardon, kare kökünü alırsak bunlar karelerden kurtulur. E, üç bölü iki eşittir T L'nin şey karesi değil artık. T L bölü T K olur. Bize neyi soruyordu? Ha, bunu ters, tersini soruyormuş. T K bölü T L. E, bu da tersi de T K bölü T L de iki bölü üç olarak cevabımızı buluruz Adana.
Basit harmonik hareket yapan bir cismin açısal hızının büyüklüğü bir buçuk radyan saniyedir. Buna göre cismin frekansı kaçtır demiş. E, omega eşittir iki pi f. E, açısal hız bir buçukmuş. bir buçuk radyan. iki çarpı üç çarpı f'i de buraya yazarsak f'i çekeceğiz. Ee, bir buçuk bölü iki üç altı. Bunu da genişletirsek kaç olur? Ee, iki ile üç bölü on iki, o da eşittir bir bölü dört şeklinde cevabımızı bulmuş oluruz. bir bölü dört tabi biriminde yazalım. Hertz veya saniye üzeri eksi bir. Son sorumuz. Basit harmonik hareket yapan iki kilogram kütleli bir cismin kuvvet konum grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Maksimum geri çağırıcı kuvvetin büyüklüğü yüz Newton'dur. Evet, maksimum genlikteki değer geri çağırıcı kuvvet e, maksimum geri çağırıcı kuvvettir ve yüz Newton olarak grafikte gözüküyor. Doğru. Cismin hareket genliği elli santimetredir. Evet, sıfır nokta beş metre yani elli santimetredir. Cismin periyodu altı saniyedir. Bunu hesap yaparak göreceğiz. M V kare X diyelim. F yüz iken M iki kilogram, V'yi bilmiyoruz. V kare yazarak yazıyorum ve yüz Newton sıfır nokta beş metre iken geri çağırıcı kuvvetmiş. iki ile sıfır nokta beş çarparsak bir yapar ve omega kare eşit yüz ise omega eşittir on radyan bölü saniye olur. Burada omega'nın iki pi bölü t olduğunu biliyoruz. iki pi bölü t eşittir on sa t'yi çekersek pi yerine üç, üç koyarsak iki kere üç altı olur. altı bölü on eşittir t olur. Yani altı bölü on saniyedir. E, periyodumuz ama altı saniye demiş, yanlış. bir ve iki doğrudur. Bu testimiz de böyle sona erdi.